Merhaba, bugün sizlerle beraber yeni bir YouTuber'lerin girişini
Girişlerini yapacağız arkadaşlar. İlk bölümü yani öyleler.
Burak Oyunda Oyun Delisi öyle bir.
İyi seyirler. İlk YouTuber'ımız Burak Oyunda. Ahmet sen başla. İlk.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bölümüne hoş geldiniz yeni.
Hayır, Burak Minecraft. Sen giremedin. Merhaba arkadaşlar, Burak Minecraft'tan yeni bölümüne hoş geldiniz. Burak Minecraft'la kaldığımız yerden devam ediyoruz. İkinci YouTuber Oyun Delisi. Başla.
Merhaba Oyun Delisi takipçiler, ben Tamer Yeşildağ. Happy Wheels'ın yeni bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar.
Merhaba Oyun Delisi takipçileri, ben Tamer Yeşildağ. Ben ve Edin 5. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Üçüncü YouTuber'ımız Burak, aman Burak Oyunda diyorum, Minecraft evi. Başla.
Minecraft yerine hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yepyeni bir bölümüne hoş geldiniz. Hadi Skyblock.
Minecraft evinden hepinize merhaba arkadaşlar. Skyblock'un yepyeni bir bölümüyle karşınızdayım. Skyblock'un. Şimdi Ozan Berkel arkadaşlar. Biliyor musun Ozan Berkel? Şöyle. Hadi Ozan Berkel değil. Batuhan Çelik. Hadi.
Merhaba arkadaşlar. O biraz yavaş giriyorlar.
Hayır öyle de. Ne ikine?
Merhaba arkadaşlar. Minecraft <laughs> onu giremiyorum hadi sen gel.
Anne. Ne ikine girek? Hangisine girek?
Şimdi de Emre Kuşterci.
Gel. Emre Kuşlar'cı başla.
Hepinize tekrar merhaba, bugün sizlerle beraber yeni bir Minecraft Pocket Edition serisiyle karşınızdayım, ben Ahmet. Öyle.
<laughs> Nasıl? Hepsi merhaba.
Oğlum.
<laughs> Ya yapamıyorum.
Çağrı, benim girişim değişiktir.
Nasıldı? Nasıl yapayım?
Hepsi tekrardan merhaba, bugün sizlerle beraber.
Tamam dur. Hepsi tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Pocket Edition'ın serimizin birinci bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Ben Ahmet. Aa böyle.
Aynen.
Şimdi benimki Çağrı Kaya. Merhaba arkadaşlar, Çağrı Euro Truck Simulator 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. De bakayım Euro Truck Simulator. He?
Hepsi tekrardan merhaba.
Hayır Çağrı. Merhaba arkadaşlar, Çağrı'ya.
Merhaba arkadaşlar. Çağrı Karakayan ne?
Hayır bak. Merhaba arkadaşlar. Çağrı Euro Truck Simulator 2'ye başlıyoruz arkadaş.
Merhaba arkadaşlar. <laughs> Merhaba arkadaşlar.
Hadi başla.
Çağrı Euro Truck Simulator'dan yeni bölümüne hoş geldiniz.
Şimdi ne olsun? Yap yap da olsun ya. YouTuber'lar dedik ya, yap yap.
Yap Yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih. <laughs> Yap yap kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Orkun Işıtmak.
O bana benzediği için ben onun haltini bilirim.
Hadi.
Merhaba. Hepsi merhaba ben Orkun. Öyle.
Tamam. Herkese merhaba, bugün sizlere Twitter'dan üzerine Okura meydan okuyorumun yeni bölümüne hoş geldiniz arkadaşlar. Şimdiki oha diyorum. Başla.
Oha diyorum kanalına. <laughs> Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Öyle. Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem. Şimdiki de ne olsun?
3 dakika olmuş la. Hadi.
Ne olsun?
Arkadaşlar orada Minecraft Skywars'ın sesi var.
Ne olsun?
Hatta kısayım. Çağrı sen bul hadi.
Ne olsun arkadaşlar?
Çağrı hadi. <laughs>
Ahmet Oyunda TR.
O ben başlamıyor ki.
Gel. Başlayacaksın. Başla.
Hepinize tekrar merhaba, bugün sizlerle beraber. Hepinize tekrar merhaba. Ahmet Oyunda TR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz bugün.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ahmet Oyunda TR'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Minecraft oynuyoruz bugün. Şimdi ne olsun? Ahmet Oyunda.
Hadi.
Vardı ya bir tane.
Ahmet. He.
Nasıl başlıyordu?
Merhaba arkadaşlar. Merhaba. Ne biçim başlıyor lan şey?
Ha, ben başlıyorum. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft tuzakların ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Öyle. Bitirek mi bu videoyu?
Tamam bitirek hadi.
Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyoruz. Kendinize yakın. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.